Cumhuriyet Halk Partisi Çankaya Belediye Başkan Adayımız Sayın Hüseyin Can Güner'e mikrofonu takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Cumhuriyet incisi, Ankara'nın incisi, ay yıldızlı bayrağın ilelebet bekçisi.
Çok değerli Çankayalılar,
Başkan işte örgüt, işte başkan, işte örgüt, işte başkan, işte örgüt.
Çok değerli Çankayalılar, çok da sevgili Çiğdem Mahallesi sakinleri, 22 yıldır yaşamımızın her alanında tahribata yol açan gençlere, kadınlara, emeklilere, çalışanlara, bütün bir toplum kesimine düşman olan bir iktidara karşı yılmadan, diz çökmeden, bir santim geri gitmeden direnen yurtseverler, emekçiler, sevgili komşularım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çankaya, Ankara Türkiye'nin kalbi, Çankaya Ankara'nın kalbi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün köşkünün bulunduğu, Anıtkabir'in bulunduğu atamızın emaneti bir kentimiz. Cumhuriyeti gençlere emanet eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisinin bugün Cumhuriyet'in kalesi olan, laikliğin, demokrasinin, aydınlanmanın kalesi olan Çankaya'da bir gence Çankaya Belediye Başkanlığı'nı emanet etmesinin kıvancını, onurunu yaşıyorum. Bu gurur hepimizin. Türkiye'de 22 yıldır hepimizin yaşamına tahrip eden bir iktidar var. Bu iktidar bugün hala ÇEDES'le çocuklarımızın hayatını tahrip ediyor. Bu iktidar asansör kazalarına yol açan yurtlarıyla gençlerimizin hayatını tahrip ediyor. Onları belli kesimlerin kucağına itmeye çalışıyor. Bu iktidar vergilerle, bu iktidar enflasyonla çalışanlarımızın, yaşlılarımızın hayatını tahrip ediyor. Ve biz bugün sadece klasik bir belediye anlayışı için değil, Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin Çankaya'mızda da, Ankara'mızda da, Türkiye'de de bugüne kadar örnek olduğu gibi yaşamı onaran anlayışıyla tüm bu tahribatı gidermek, hepimizin yaşam kalitesini daha iyi bir noktaya götürmek için Çankaya Belediye Başkanlığı'na adayız. Bunu da hep birlikte başaracağız.
Bunu yaparken çocuklarımızı erken çocukluk döneminden itibaren başlayacak eğitimlerle, ebeveyn eğitimiyle başlayacağız. Daha iyi bir geleceğe hazırlayacağız. Kreşlerimizin sayısını çoğaltacağız ama aynı zamanda Türkiye örnek modelleri, ekolojik kreşleri, toprak kreşlerini, gece kreşlerini yaşama geçireceğiz. Aynı zamanda Çankaya bir genç kenti, üniversite kenti, öğrenci kenti. Bugün 13 üniversitemize ev sahipliği yapıyoruz. 300 bine yakın öğrenci kardeşimiz bizim misafirimiz. Aynı zamanda çok değerli bir genç nüfusa, bir hazineye sahibiz. Çankaya gençliğiyle de parlayacak, gençlerimizin sosyal alanlarda, gençlerimizin sokaklarda Çankaya'mıza renk kattığı, can kattığı günleri göreceğiz. Bunu da hep birlikte başaracağız. Çankaya Cumhuriyet'in kalbidir dedik. Cumhuriyet'in kalbi aynı zamanda kadınlarımız. Kadınlarımızla el ele, kol kola girişimci kadınları destekleyeceğimiz, şiddete uğrayan kadınlara sahip çıkacağımız projelerimizi gerçekleştireceğiz. Çalışanlarımızın sosyal yaşamını güçlendireceğiz. Kültüre, sanata, spora ulaşımı kolaylaştıracağız. Örnek bir spor kompleksini Çankaya'mıza kazandıracağız bu 5 yılda. Emeklilerimiz ve yaşlılarımız dedik. Emeklilerimiz ve yaşlılarımız için yaşlı bakım merkezimizi açacağız. Evde bakım hizmetlerimizi geliştireceğiz ve hem gençlerimiz için, hem çalışanlarımız için, hem emeklilerimiz için her kesimden düşük gelirli yurttaşlarımızın faydalanacağı halk lokantalarıyla Çankaya'mızda yeni bir dönemi başlatacağız. Bunu da hep birlikte başaracağız. Dikkat ederseniz bütün anlattığım konularda birlikte başaracağız dedim. Çünkü aynı zamanda biz Çankaya'dan Türkiye'ye kenti kentin paydaşlarıyla yönetmek nasıl olurmuş bunun örneğini göstereceğiz. Ben sizin içinizden çıkmış, sizlerle yol yürümüş bir kardeşiniz olarak sizin bu süreçte 31 Mart sürecinde bana destek vereceğinizden kuşku duymuyorum. Ama size de şunun sözünü vermek istiyorum. Bu 5 yıl bittiğinde elde edeceğimiz başarı, Türkiye'nin konuştuğu Çankaya sadece benim değil, hepimizin eseri olacak. Sizler de bundan kıvanç duyacaksınız.
Ankara'da Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş geçtiğimiz 5 yılda örnek projelerle halka nasıl dokunulur gösterdi. Halk rant için değil, halk için belediyecilik nasıl yapılır gösterdi. Depremde, pandemide dayanışma nasıl örgütlenir gösterdi. Çankaya'mızda bugüne kadar yapılan güzel hizmetler var. Bunları artıracağız. Varsa eksiklerimiz gidereceğiz. Varsa yanlışlarımız düzelteceğiz. Bu anlamda Çankaya'da hem Ankara Büyükşehir Belediye'mizde daha fazla meclis üyesi sayısıyla temsil edilmek ve bugüne kadar Mansur Başkanımıza getirilen engelleri aşmak için hem de Çankaya'da partimizin gösterdiği gençlik ve değişim iradesine sahip çıkmak için her birimizin daha çok çalışması lazım. Sizlerin desteği yetmez, sizlerin çevrenizden de bize destek sağlamanız lazım. Genel Başkan Yardımcımız ifade etti, Çankaya'da rekor bir oy bekliyoruz. Doğrudur. Ama seçim gününe kadar biz rekor bir oyla kazanacağımızın rehavetiyle değil, sanki bir oyla kaybedecekmişiz gibi çalışarak bu seçim sürecine hazırlanacağız. Bir oy neyi değiştirir demeyeceğiz. Bir oy gençlerimizin çalınan geleceğini geri getirecek. Bir oy kadınların katledilen yaşamını geri getirecek. Bir oy emekliye yaşanılmaz hale getirilen bu ülkeyi yeniden düzeltecek. Bunun için de var gücümüzle canımız pahasına sonuna kadar çalışacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine hep birlikte sahip çıkacağız. Ben bugün bizi burada yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Seçim çalışmalarımızda da, sahada da, alanda da, seçildikten sonra sokakta da sizlerle el ele, kol kola, omuz omuza yürüyeceğimin sözünü veriyorum. Sağ olun, var olun.
Geliyor Hüseyin Can, parla Çankaya, geliyor Hüseyin Can.